Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar ne yapacağız? E, tabletimi eleştireceğim. Tabletimde ne kadar oyun var? E, oyunlarımı oynayacağım arkadaşlar. Ve en son ne izliyordum YouTube'dan onları göstereceğim sizlere. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Kamera var elimde. Hı. Sesini de açayım istiyorsanız. Sesi son ay arkadaşlar. Şimdi bakayım burada ne gelmiş. Canların doldu gelmiş. Tamam. Arkadaşlar Red Ball'da arkadaşlar bir tane bölüme geldim. Canım yok. Oynayamıyorum. Ama belki canlarım dolmuştur. Tamam, Red Ball ben bu telefonda oynadım ama keşke telefonda Red Ball'ı silmeseydim. Arkadaşlar ne kadar bölümleri varmış ben bilmiyordum. Çok güzel bölümleri varmış. Arkadaşlar beş canım var burada. Bakın ellinci bölümdeyim. Bu bölümleri geçtim. Bunları zaten geçtim. Bunları da zaten geçtim. Size kırk altıncı bölüm oynamak istiyorum. kırk altıncı bölümden ellinci bölüme kadar bir bakın. Evet arkadaşlar oynuyoruz şu an, konsantrasyonumu bozmayın. Ay bakın arkadaşlar. Merak etmeyin, birinci bölümü değil. Birinci bölümü değil. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar işte gece olduğu için bayağı uzayda olduğu için bayağı bir zıplıyor. Oo, baksanıza. Şu an kafam karıştı. Bunu en iyi benim abim oynuyor ya. Of, abim ne güzel oynuyordu ya. Niye buraya geldim şimdi? Ay! Ay! Arkadaş. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi korkuyor insan oynayınca. Onu alacağım ama. Ay dur dur. Ay size göstermek için. Aa, dur ama ya, gidecektim. Ya uzaysın biliyorum ama biraz da Aa! Olmuyor, görüyor musunuz? Bir dahakine yapacağım, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar bir dakika. kırk yedinci bölüme bakalım bir de. Evet, kırk yedinci bölüm arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar buraya bakın arkadaşlar buradan geliyoruz. Gece olduğu için buradan. İşte arkadaşlar işte abim zor dedi buydu. İşte zoru buydu arkadaşlar. En zoru buydu. Arkadaşlar. Ay!
Evet arkadaşlar, sizlere ellinci bölümü göstermek istiyorum. Aa, aa, sayılmaz. Ya. Neyse. Evet arkadaşlar, sadece resball oynamak istedim. Burada Mobizen, bir tane Mobizen diye uygulama var. Böyle bir oyun var. E, Yılan oyunu var. Slither nokta i o. Zombie Tsunami diye bir oyun var. Ee, Toy Blast diye bir oyun var. Roblox var. Ve galeride fotoğraflar, kameralar var arkadaşlar. Ve en son ne videosu izliyordum hemen bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldim. En son bunları izlemiyordum ama şurada var en son ne izliyordum diye. En son arkadaşlar tabii ki de ne alabilir? En sevdiğim, en sevdiğim YouTuber'lardan, en sevdiğim e, bir kanal kişilerden, bir kişilerden Dila Kent ailesi, tabii ki de Dila Kent kanalını izliyorum arkadaşlar. Öbür Ceren Yıldız'mış. Nerede? Tabii ki de ikinci sevdiğim kanalda e, Nergis Önal. O da benim kanalım arkadaşlar ama kanalım ismi Gizemli Kanal. Ve en sevdiğim kanaldan bir tanesi de Muhammed Ekşi Barbie Evim. Ve bir tanesi de ve bir tanesi de Emine Elif Tepegöz, Yaren Sıla Kaya. Ben bunları seviyorum ama en çok gel derseniz yani kusura bakmayın da Dila Kent. En son Dila Kent'ten galiba e, akşam şunu izlemiştim. Akşam şu kışkırtmayı izlemiştim arkadaşlar. Şunu. E, şimdi de bunu izledim arkadaşlar. Yaptım yapmadım diye. Böyle var arkadaşlar, siz de yani Dila Kent'e bakın. Çok güzel videolar var. Şu göstereyim ben. Nasıl videolar çekiyor. Bunlar efektlerden buluyor galiba Dila abla. Ama bayağı bir güzel. Hatta Vampir Köylü altı Vampir Köylüleri izleyin. Tavsiye ederim. Şöyle geziyorum. Bu değil. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.